Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Terra Classic LUNC videosuyla birlikteyiz. Bu videoda güncel LUNC Coin haberlerini ve gelişmelerini sizinle paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Terra Classic topluluğu bölündü. LUNC son gelişmeler. LUNC topluluğu iki konuda ayrılığa düştü. Bir öneri geçmiş olmasına rağmen tepki çekiyor. LUNC birleşecek mi? Kripto paralarda gündemi yoğun bir haftaya başladık ve daha ilk günden BlockFi iflası piyasaları sarstı. Altcoin'ler düşüyor. Ancak LUNC özelinde başka önemli gelişmeler daha var. Luna iflasının ardından eski ağ Terra Classic ismiyle yoluna devam etmeye başlamış ve iflas eden dev kaderine terk edilmiş. Ancak yatırımcıların yoğun ilgisi LUNC fiyatının bir miktar toparlanmasına neden oldu. Şimdi de bazı önemli güncellemeleri hayata geçirmeye çalışıyorlar. Terra Classic son gelişmeler. Terra Classic topluluğu, LUNC geliştiricilerinin Cosmos blockchain'indeki diğer ağlarla iletişimi geri getirecek I B C entegrasyonunu onayladı. Bu arada topluluk, I B C'nin yeniden açılması sırasında yakım vergisi parametresinin yüzde sıfır virgül ikiden yüzde bir virgül ikiye yükseltilip yükseltilmeyeceğini ve LUNC'un Luna ile birleşip birleşmeyeceği konusunda bölünmüş durumda. Terra Rebels çekirdek geliştiricisi Edward Kim'in Cosmos tabanlı Osmosis, Crescent ve Juno blockchain'leri için üç I B C kanalını yeniden etkinleştirmeye yönelik on bin dokuz yüz elli sayılı önerisi yüzde yüz destekle şimdiden geçme eşiğine ulaştı. Ayrıca Edward Kim, topluluğun CosmWasm yükseltmesini içeren V yirmi üç yükseltmesinden sonra ağ üzerinde inşa edilen proje sayısında önemli bir artış bekleyebileceğini belirtti. Tahmini olarak beş Aralık tarihinde I B C kanallarını yeniden açmasıyla birlikte, on bin dokuz yüz altmış sayılı teklif yakım vergisinin yeniden düzenlenmesini hedefliyor. Terra Classic topluluğu bölündü. Yakım vergisindeki değişiklik teklifi Osmosis'in artan hacminden faydalanmayı ve yüzde sıfır virgül ikilik yakma vergisi uygulamasından sonra yavaşlayan yakımlara ivme kazandırmayı amaçlıyor. Ayrıca, teklifin ikinci kısmı yüzde bir virgül ikilik yakma vergisinin yakma oranını, topluluk havuzu ücretini, Oracle ödül havuzu ücretini ve U S T C R P E G havuzu ücretini kontrol etmek üzere bölünmesini önermektedir. Teklif bir şekilde topluluk tarafından kabul edilmiş olsa da geliştiricilerin ve zincire zarar vereceğine inanan popüler doğrulayıcıların direnişiyle karşılaştı. Doğrulayıcılardan Classic Crypto son yaptığı paylaşımda yakma vergisinin artırılmasının projeleri Terra Classic ağına geri getirme hedeflerini baltalayacağını söyledi. Ayrıca ihtilafa düşülen diğer önemli bir konu ise LUNC için faydayı artırmayı amaçlayan olası bir Luna birleşmesidir. Terra Rebels'in yeniden canlanma için yayınladığı yol haritası Luna ve Do Kwon'dan bağımsız olma amacını gösterdiğinden, çoğu kişi Terra Classic topluluğunun asla Luna ile birleşmeyeceğini varsayıyor. Ayrıca potansiyel bir birleşmeye de karşı çıkılıyor. Umarım bu videodaki bilgiler Terra Classic LUNC'da yatırımı olan veya LUNC'a yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.